Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere böğürtlenli cheesecake tarifi vereceğim. Öncelikle karıştırma kabımıza bir paket petibör bisküvimizi alıyorum. Rondodan geçirdim bunları. Daha sonra bir su bardağından az dövülmüş fındık içimiz var. Bunun üzerine 150 gram tereyağı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi içerisine yarım çay bardağı süt ekliyorum. Ve hepsini birlikte karıştırarak bir harç elde ediyorum. Borcamımızın üzerine yağlı kağıt seriyorum. Daha sonra bu hazırladığımız ilk taban olacak bu. Karışımımızı güzelce yayıyorum ve üzerini istediğiniz bir şekilde bastırabilirsiniz. Ben bunun için kase kullandım. Siz bardakla falan bastırabilirsiniz. Güzelce iyice sıkıştırıyorum bunu. Sıkıştırmış olduğum alt tabanı dinlendirmek için buzdolabına alıyorum. Şimdi üst harcını hazırlayalım. 2 tane yumurtamız var. Karıştırma kabına alıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı şeker ekliyorum ve mikserimizle çırpıyoruz. Köpüklü bir kıvam alana kadar çırpalım. Harcımız köpük gibi kıvam aldı. Şimdi içerisine 250 gram labne peyniri ekliyorum. Daha sonra içerisine bir paket çiğ krema ekliyorum. Üzerine bir yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası, bir yemek kaşığı da un ekleyerek güzelce bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Karışımımızı şimdi dolaptan aldım, dinlendirmiş olduğum tabanın üzerine güzelce yayıyorum ve 150 derecelik fırında 1 saat kadar bekletiyorum. Şimdi biz cheesecake'imizin üst jölesini hazırlayalım. 300 gram böğürtlen aldım ben. Üzerine bir su bardağı kadar şeker ekliyorum ve biraz dinlendiriyorum onu. Şimdi kekimiz, cheesecake'imiz çıktı fırından. Bunu kenara soğumaya alıyorum. Şimdi sosumuza geçelim. Şekerle dinlendirmiş olduğum böğürtlenlerimi güzelce tavaya alıyorum. Üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Güzelce biraz pişiriyorum.
Ocakta biraz kaynatıyorum. Daha sonra bunu süzüyorum süzekten. Aldım, şimdi süzdüm. Çünkü böğürtlenlerimiz biraz çekirdekli olduğu için süzdüm. İçerisine 2 yemek kaşığı nişasta ve suyla açıyorum nişastayı. Şimdi böğürtlen suyumuzun içine ekliyorum ve güzelce kıvam alana kadar pişiriyorum. Ve jölemiz pişti, görüyorsunuz kıvamını. Şimdi dolapta soğutmuş olduğum cheesecake'imin üzerine jölemi döküyorum. Jölemizi döktükten sonra cheesecake'imizi 3 ila 5 saat arasında dolapta dinlendiriyoruz. Evet, dinlenmiş olan cheesecake'imizi dolaptan aldım. Yağlı kağıdın yardımıyla tepsiden cheesecake'imizi çıkartıyorum ve dilimliyorum. Hiçbir şekilde çatlama olmadı. Efsane gözüküyor. Servisimizi yapalım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Afiyet olsun.